Şimdi Tahtalı Barajı bugün itibariyle %6.71. Çok düşük bir seviye, yani 19 milyon metreküplere düştü aktif doluluk oranı ama biz ülke olarak zaten son 52 yılın en kurak dönemini yaşıyoruz. Çok ciddi olarak çok kurak. Bu sene %28 gibi eksik yağdı su yılında. Geçen sene bu %6 gibiydi. Ama asıl bizim sorunumuz, biz suyu maalesef daha henüz tam olarak kullanmasını bilmiyoruz. Önce suyu kullanmasını öğreneceğiz. İzmir 2010'dan sonraki barajlar doldu. 2019 hatta 2022'ye kadar doluydu bizim barajlarımız %70 gibi, %80 gibi. Ama çok büyük hatalar yaptık biz. Baraj doluyken dahi biz kuyulardan suyu çektik. Ve İzmir'in şu anda en pahalı suyu kullanma nedeni zaten bu. Kuyulardan suyu çekilmesi. Çünkü kuyulardan çekerken çok büyük enerji harcıyoruz. Ama burada yapılan işte büyük hata, baraj doluyken barajdan çekilmesi lazımdı. Kuyular rahat bırakılacaktı. Akiferler dinlenecekti. Ama biz onu yapmadık. Biz her seferinde suyun %50, 55'ini, %60'ını hep kuyulardan çektik. Ve şu anda maalesef kuyularımız da ciddi anlamda derinlere kaçtı diyeyim su. Akiferler çok derinlerden geliyor. Manisa'dan her gün 100-220 bin metreküp su çekiyoruz. Yer altından, Manisa'nın altından. Sonuçta Göl Marmara'yı kuruttuk. Sonuçta Manisa'da obruklar başladı. Bunlar hatalı su kullanımından dolayı. Yani kuraklığın geleceğini biliyoruz. Evet, 2020 yılında mektuplar yazdık, her şeyi yaptık. Dedik suda B ve C planları uygulanmaya başlansın artık. Ve bütün dünya onu başladı uygulamaya. İşte çim sulamak yasaklı Amerika'da, İngiltere'de, Almanya gibi yerler, şeylerde, İspanya gibi yerlerde çim sulamak yasak, havuzların doldurulması yasak, çok su isteyen bitkilerin sulanması yasak, ağaçların yalnızca kurumayacak kadar su verilmesi gerektiği İspanya'da zaten daha önce söylenmişti. Yani herkes önlemini aldı. Biz almadık. Biz su bitince bizim aklımıza geldi. Maalesef olay bu. İşte gelin şunları elma sulamayalım. Birkaç sene elma yemeyelim ya da armut gibi çok su isteyen şeyleri yemeyelim. Akiferler kendini bir toparlasın. Bir yeniden bir canlansın akiferler. Göller biraz artık tekrar su tutmaya başlasın. Çünkü bu yanlış tarım ürün desenleri politikaları nedeniyle biz göller bölgesinde çöller bölgesine çevirdik. Yani Konya Ovası'nı Obruk Ovası'na çevirdik. Göller bölgesini çöller bölgesine çevirdik. Ama devam ettik. Şu anda Küçük Menderes'te de obruklar başladı. Bütün Türkiye'nin altını boşaltıyoruz. Gerçekten bir sonraki kurak dönemde işimiz çok çok zor. Şu anda %6.71 ki haftaya %5'i görürüz zaten biz burada.
Eğer çok büyük bir volkan patlaması olursa işte o zaman yandık. Çünkü o zaman kuraklık en azından bir 2-3 yıl daha devam edecektir ki gerçekten sorunumuz çok büyük. Bu nedenle bir an önce Ulusal Su Kurulu'nda alınan kapalı ortamda suların tarlalara getirilmesi, gri suyun kullanılması, gri su dediğimiz arıtmadan çıkan suyun kesinlikle tarlalarda kullanılması, kayıp kaçak oranlarının azaltılması, %33 gibi şu an Türkiye'de %20'lere düşürmesi. Öncelikle bütün bunların yapılması şart, artık yapılması gerekiyor. Barajları herhangi bir şekilde çok etkileyemez. Çünkü zaten artık bitti zaten barajlar. Yani soru şu, kaç günlük su kaldı? Su bitti. Su yok şu anda. Yani eğer siz 40 gün civarında, yani şu anki hesaplarsak, ama eğer su bir yıllık suyun altına düşmüşse su bitiyor demektir. Önleminizi alacaksınız. Ben olsam belediyelerine geçen sene ben su kesintilerine başlardım. Çünkü suyun bir kısmını rezerv olarak tutmak lazım. Ha biz 3 gün 5 gün banyo yapmayalım, 3-4 günde bir yapalım. Yani bu bize şey yapmaz. Pek etkilemez. Ama siz su biterse ardından ne yapacaksınız? Yani suyun belki 8-10 günlük sürelere çıkacak şey. Ve şunu da söyleyeyim, biz maalesef çok kurak dönemler içinde, bu dönemi saymıyorum. Biz bu döneme suyu kullanmadığımız, kullanmasını bilmediğimiz için geldik. Ama çok büyük bir volkan patlamasını, çok büyük kuraklıklarda yapmamız gereken aslında belediyenin raflarında şu anda deniz suyu arıtma projelerinin olması gerekiyor. Yani duracak, şu anda ihtiyacımız yok ona. Ama duracak yani herhangi bir patlamada suyu nereden alacağız, kaç metre derinlikten alacağız, ne kadar alacağız, ne kadar temizlenecek, nereden nasıl vereceğiz, bütün bu projelerin yapılması lazım ve hedefte durması lazım. Yoksa işimiz gerçekten bir sonraki kurak dönemde çok çok zor.